Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz videolarımızı takip edenler biliyorlar. Nisa'cığım benim kuşum uzunca bir zamandan beri hasta, okuluna gidemiyor. Evde de çok sıkıldı. Ben de ona bugün eğleneceği bir video hazırladım, oyun hazırladım. Hem de bu bizim ilk uzun videomuz değil mi Nisa'cığım? Biz hiç uzun video çekmemiştik. Böyle oyun videoları çekmemiştik. Ama yüksek bir beğeni ve ilgi gelirse bundan sonra bu tarz videolar çekmeyi düşünüyoruz. Şimdi size oyunumuzu anlatalım. Böyle bu kasemizin içinde sayılarımız var.
Sayılar.
Evet, buradan çekeceğiz.
Karıştı.
Hangi rakam gelirse o kutuyu açacağız. Bu kutuların içinde çeşitli miktarlarda paralar var. Büyüklü, küçüklü, büyükler hep bana çıkacak. Hiç Nisa'ya çıkmayacak.
Bunu ya ben açtım.
İnşallah. Amin.
Bana çıkacak.
Ondan sonra işte hastasın, bakacağız artık şansa. Böyle 15 numaramız var. Bunun içinde joker var ve bayağı yüklü bir meblağ var.
Bana çıkacak, bana çıkacak. Bana çıkacak. Bana çıkacak.
Bu da bana çıkacak.
Bana çıkacak. Bu da bana çıkacak.
Annelere büyük meblağlar, çocuklara küçük meblağlar çıksın.
Bana 1 lira çıkacak.
<laughs> Çıkabilir. 1 liramız da var bu arada arkadaşlar. Sonra nelerimiz var? İflas kağıdımız var. İflas kağıdı çıkan parasını arkadaşına devreder.
Ha.
Nisa bana devredecek.
Kesinlikle anneme çıkacak. Anneme çıkacak.
Ondan sonra pas kağıdımız var.
Annem çıkacak.
Onda da o el çıkan hiçbir şey alamıyor. O eli boş geçiriyor.
Annemi çıkaracak.
Yarı yarıya kağıdımız var.
Annem.
Yarı yarıya çıkan da parasını arkadaşına devrediyor.
Bir yaş.
Başka bir kağıdımız yok herhalde, anlattığım, hatırladığım kadarıyla böyleydi. Şimdi başlayalım. İlk kim başlıyor?
Ben.
Hadi sen hastasın, sen başla.
Sen.
Sen hastasın, sen başla hadi.
Ben.
Hadi kıyamadım hadi. Hadi bakalım, bu senin oyunun. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. 6.
6.
Göstermedik arkadaşlar ama şöyle 6 numara çıktı Nisoş'uma.
Herkes kendininkine.
Öyle mi? Kaç çıktı? Göster arkadaşlarına.
Gene de iyidir.
Tabii ki de iyi. Bugün bir 20 lira yani Nisa'cığım. 1 kilo meyve parası. <laughs> Sevdiğin meyveyi alabilirsin ama bununla muz alamazsın, söyleyeyim sana.
Neden?
20 lira çıktı. Muz biraz pahalı da ondan. Şimdi bana kaç çıkmış? Söyle bakalım kaç çıkmış bana?
Aa, ne de ben açacağım.
10 çıkmış. Yazılarımızı Nisa yazdı. Hem evde sıkılmadı, matematikte çalışmış oldu. Nisa'şım çünkü birinci sınıf matematiğe geçtiler şimdi. 10. 10, <laughs> 10'u çağırdı Nisa. Olsun, bereket versin, ekmek alırız. Bir tane ekmek alırız değil mi Nisa?
Bana verirsin.
<laughs> Sen ne alacaksın?
5 kilo limon.
<laughs> Alamazsın. Hadi bakalım bir tane daha çek.
Öyle değiştirirsin.
Arkadaşlar eğer değiştirmeyeceğiz. Arkadaşlara da bir şey anlatır. Değiştirmek yok. Eğer bu videomuza gerçekten büyük ilgi gelirse bu kutularımızla yiyecek videoları, abur cubur videoları falan da çekmek istiyoruz. Değil mi Nisa'cığım? Atıştırmalık videoları, içinden acı çıkabilir, ekşi çıkabilir, tatlı çıkabilir. Bakalım hepsi sizin izlenmenize bağlı.
10.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Niye 13'e üzüldün? İçinde ne var bilmiyorsun ki. Ama bilmiyoruz içinde ne var.
Ama çalkala bir.
Al bakalım.
Ah! <laughs> İçine mi doğdu?
İki.
Yani 2 lirayı 2 lira deyip geçme.
2 lira.
Yani 2 lira biliyorsunuz ki asgari ücret. Arkadaşlar 2 lira olmasaydı asgari ücret diye bir şey olmayacaktı. Yani o yüzden 2 liraya sevinmen lazım kuşum benim. 2 lira demek bugün asgari ücret demek. Bebişim. Şimdi hayır, ben bu sefer çektim.
Yine ben çekeceğim. <laughs>
Bakalım bana ne geliyor. 12.
Ben.
Hadi sen aç bakalım. Ama sen kötü çekiyorsun. Gerçi ben de çok iyi çekmiyorum ama.
Al senin için.
Aa, kızım bana güzel bir para çekti. Kızım. Çektin mi anneciğim?
8 numara.
8. 8 numara.
İnşallah güzel gelir.
İnşallah en küçük gelir. Gerçi en küçük çıktı.
<laughs>
Ya ne kadar büyük paralar çıktı. Ben sayabilirim istersen.
Ay gerek.
Büyüyünce sen de sayarsın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok ballı bu kız. Beni geçti. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
8, 7, 10, 4, 10,
Kız aklımı karıştırma. 2000 lira çıktı. Güzel para. Yusuf'um.
Çatladım patla.
Vallahi çatladım yani.
Ay inşallah şu bana gelir.
Bilmiyorum o kime çıkacak artık. Şimdi dur, sıra bende. Dur dur.
Ay ötekisi.
Ama sıra bende lütfen. Öteki tur diye bir şey yok.
Buna, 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 buna.
Herkes kendi hakkını çekecek. Dur dur. Çektim.
Ben
Şimdi çok öksürüyor görüyorsunuz. Çok hasta. Ah, kağıt çıktı. Ah! Arkadaşlar ben iflas ettim.
paralar.
Bütün paramı Nisa alıyor. Ama olmaz ki böyle. Zaten 3 kuruşum vardı. Gözün doysun, bütün paralar sana çıkmıştı. Ama olmaz ki. Çok üzüldüm şu an. <laughs> Hayır koy, herkes kendi şansına. O senin şansın, benim şansım yokmuş demek ki bugün. Ama dönebilir yani. Biliyorsun hala 15 numara Joker.
O benim.
Bir dakika burada duruyor yani.
Ay.
Onun kime çıkacağı belli olmaz.
Benim. Anne.
Ay ruj oldu.
Ben çıkacağım.
Ruj oldu.
Aa, duyuyordum.
Şimdi kim çekiyor?
Duyuyordum.
Sen çekiyorsun. Hadi bakalım. Ne olsun? Yarı yarıya mı olsun? Ne vardı? Bir de pas vardı. Pas, pas, pas.
7, 7, 7.
Pas kesin bana çıkar. Ay, ay. Aşağıda da kardeşimizin çıngırağı var. Nevruşumuz da uyuyor. O uyurken çektik bu videoyu.
Şu, çi, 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 çi.
Ay bir daha düştü. Kaç çıktı anneciğim? Babalar gibi bir 200 lirası daha oldu Nisoş'umun.
Çi, çi, çi.
Paralarımızı en son sayalım bakalım.
Çi, çi,
Götürüyorsun paraları hanımefendi.
Çi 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 çi.
Çok şanslısın. Ama 15 burada duruyor. Pas duruyor. Ondan sonra yarı yarıya duruyor. Oyun değişebilir. Hiç param yok ya. Hiç param yok. Neyse. İnanıyorum burada 15 var.
Hayır.
15, 15, 15.
10 10 10 10 10 10 10 10 15 12.
11. Neyse belki bunun içinde de belki yüklü bir şey vardır. Sen bana kötü açıyorsun.
Belki ben açacağım.
<laughs>
Güzelmiş.
Tamam ama çok büyük bir şey aç bana.
Tamam.
Büyük hissediyorum. Kutumda büyük hissediyorum Acun Bey.
Ama maalesef biraz. Ama paran oldu.
Ya bu ne ya?
<laughs>
Bu ne?
Ben çıkartmadım, kutu kendisi.
Yani dediğin gibi en azından kasamda bir 10 liram oldu. Hadi kasamın bereketi olsun yani. Neyse şunun da bir sürü parası oldu ya. Şunu görüyor musun?
Al, al, al.
Ne yapayım ben 2 lirayı?
<laughs> Al buraya.
Ne yapayım? Koy buraya 2 liranı. Şimdi kim çekiyor? Sen çekiyorsun.
Ben.
Hadi gel bakalım.
Ne de ben bunu aldım.
Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar oyun bozanlık yapmıyor mu? Hangisiyse onu alır mısın? Lütfen Nisa. Lütfen buydu Nisa. Öyle bir şey yapma.
Hayır değil de, bu değil de buydu, buydu.
Yukarı çık, belki göremez arkadaşlar seni.
Hayır, ben bilmiyorum.
3. Bir daha oyun bozanlık yaptın. Oyun bozanlık yapanın parasını alırım arkadaşlar. Böyle bir kural koyuyorum.
Yaptığım için güzeldi.
Bana ne ya? Ben oynamıyorum.
Güzel.
Bütün, bütün paralar ona gitti ya.
<laughs>
Biz ne yiyeceğiz? Taş mı yiyeceğiz?
Papatya.
600, 700, 800, 900. Vallahi kasasına bir 1000 lira daha gitti ama yani ben hiç zevk almıyorum şu an bu oyundan. Hatta oynama isteğim falan kaçtı.
Al.
Oynamak istemiyorum yani. Hayır bebişim, o senin hakkın. Hayır anneciğim, olur mu? Herkes kendi şansına. Daha burada bak çok büyük rakamlar duruyor.
Bu benim, ne olur.
Ben bilemem yani. Yüzüp yüzüp kuyruk.
Ay, ben.
Dört. Ya neden 15'i çekmiyorum ya? Ver, ben açacağım. Sen bana küçük aç. Ne çıktı?
Kaç?
Yarı yarıya. <laughs> 10 liramın 5 lirasını sana vermem gerekiyor. Bana da 5 lira kalacak. Ama yazık değil mi bana? Bu yarı yarıya ben alacaktım Nisa'dan ya. Al, al bunu da al. Var mı senin 5 liran? Çıkmış mıydı sana 5 lira?
Evet.
Neredeydi?
5 lira çıkmıştı diye.
Çıkmamış mıydı?
Evet.
Çıkmamış herhalde. Yok çıkmamış. Neyse bana 5 lira vereceğim var.
Tamam.
Yok yok. Ne yapayım artık, oyun böyle.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Hadi gel. Sana da çıkabilirdi. Ben sana vermezdim sana çıksaydı mesela.
Neden?
Niye? O benim şansım derdim. Hadi bakalım. Çek bir tane daha.
Dur.
İstersen buraya yukarı çıkar mısın? Hadi yukarı çık.
Ay ay.
Yukarı çık bebeğim. Hadi gel.
9 mu?
9. Hadi. 9 burada.
Sen açma sen.
Ya görüyor musun? Hiçbir şeyim kalmadı.
Pas.
Pas, pas, pas. Nisa bu eli boş geçiyor. Annesine geçiyor. Ve 15 orada duruyor. <laughs> Ay. Biliyorum 15 benim olacak.
15 benim. Benim. Ya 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 ya. O 2 2.
Ya 2. Ama belki onda da yüksek. Para, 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 para.
Aferin, aferin.
Kaç çıktı?
Al 2000 lira.
500 liram oldu arkadaşlar. 500 liram oldu.
Şimdi bu benim.
Kasama para girdi. Hadi bakalım çek onu. Çek bakalım. Ya ama ya hayır. Zaten hepsi senindi. Ama olmaz ki. Ama saymadık. Orada 5000 lira vardı arkadaşlar. 5000 lira da Nisa'ya çıktı yani.
Çi, çi. Ama
Bütün hevesim kursağımda kaldı. Hepsi Nisa'ya çıktı. Nasıl çekiyorsun? Ne kadar şanslısın ya.
ağlayacağız. Arkasına bakacaksın anneciğim. Önünde bir şey.
Hile mi yapıyorsun sen?
Evet.
Hile yaptığını itiraf etti. Duydunuz mu? 5. Oynamak istemiyorum. Bütün hevesim kaçtı yani. O benim bu arada. Onu da sen al artık yani.
Ha.
Onu da sen al yani. 50 lira. Yani 50 lirayı da küçümsemiş gibi oluyorum ama.
Al, bu da senin. Bu da senin olsun.
A 5, evet bu benim zaten <laughs> çünkü oradan yarı yarıya şeyimiz vardı. Bu 5 lira da benim.
Arkadaşlar anneminkine bakar mısın?
Şimdi paralarımızı sayalım arkadaş.
Anne al bunlar da senin olsun.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Şimdi bu Nisoş'un kasası. Şöyle anneciğim karıştırma bebeğim. 400, 500, 550, 555 lira benim var. Şimdi bekleteceğim sizi biraz. Gel annem böyle. Biz paralarımızı sayıp gelelim Nisoş'un kaç para olmuş. 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 7200. Şöyle 7200'üm var.
7 200.
7200 aklında tut. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 8300, 8300, 8300.
7 7 7 8. Anne ben bunu unuttum.
Tamam koydum ben, bana da karıştıracaksın. 8300, 20, 40, 8342 lirası var Nisa'nın.
8.
Benim de 555 liram var. Allah bereket versin ya. Ne yapacaksın sen şimdi bu parayı?
İlk kesin oyuncak al.
Bu kadar parayla.
Ha, dur.
İşte bu kadar para küçük çocuğa çıkarsa böyle olur.
Durun. Hayır, oyuncak almayacağım, ev alacağım.
Ev mi alacağım?
Evet.
Hadi inşallah kumbarana koy o zaman.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ilk elin günahı olmaz. Bu bizim ilk oyun videomuzdu. Biraz heyecanlandık. Ama bundan sonra bu tarz videolar bekliyorsanız bizden, yani bu kutularımızla abur cubur videoları çekebiliriz. Acılı, ekşili, tatlı, içinden ne çıkarsa onu yiyebiliriz.
Acı. Hayır. Acı, hayır, hayır.
Daha farklı oyunlar öneriyorsanız bize, siz de yapabilirsiniz. Şunu da oynayabilirsiniz abla diyebilirsiniz. Onu da değerlendiririz. Bugünlük bu oyun videomuz bu şekildeydi. Hatamız varsa affola. Aranızda çok yeniyiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Heyecanımızı da maruz görün. Görüşürüz.